Arkadaşlar merhaba. LGS 2020 Nisan ayı fen örnek soru çözümü yapacağız. 10 tane soru hazırladım. Bu arada arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu örnek sorulara bakarak yaptım bu soruları. Çok yakın. O yüzden pek fazla arasında bir oynama olacağını zannetmiyorum. Şunu soranlar oluyor. Hocam Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek soruları çözecek misiniz acaba? Arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın uğraşıp didinip arkadaşlar oluşturduğu o soruları bizim burada çözmemiz doğru olmuyor. Telife giriyor aynı zamanda. O yüzden ben onlara çok yakın sorular hazırlıyorum. Umarım arkadaşlar herhangi bir fark olmaz. Sizin için çok faydalı bir soru çözümü videosu olur. Bu arada ilk önce arkadaşlar soruları göstereceğim. Çünkü bazı soruların cevapları diğer sorularda ipucu olabiliyor. O yüzden siz soruları ilk önce arkadaşlar videoyu durdurup çözün. Daha sonra benimle beraber çözmeye başlarsınız. Birinci sorumuz arkadaşlar böyle bir soru. İkinci sorumuz. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Beşinci sorumuz. Altıncı sorumuz. Yedinci sorumuz. Sekizinci sorumuz. Dokuzuncu soru ve en son 10. sorumuz. Arkadaşlar lütfen soruları teker teker durdurun ve teker teker çözüm yapın. Soruları çözdüyseniz hemen beraber başlayalım ve soruları çözelim arkadaşlar. Bilim insanlarının yaptığı açıklamalara göre 2050 yılında fosil yakıtların neredeyse tamamı tükenecek. Bu tarihten sonra insanların enerji ihtiyaçlarını tamamen yenilenebilir enerji kaynaklarından karşılayacaklar. Yenilenebilir enerji kaynaklarının en gözde olanı tabii ki güneş enerjisi. Eğer güneş enerjisinden %100 verimle faydalanabilse, diğer enerji kaynaklarının hiçbirine ihtiyaç duyulmadan insanlar yaşamını sürdürebilecek. Yukarıdaki araştırmayı okuyan bir firmanın yönetim kurulu başkanı Türkiye'ye geniş çaplı bir güneş paneli projesi yapmak istiyor. Bu konuda panellerin kurulabileceği konum ve diğer bilgiler için bazı bilim insanlarıyla görüşmek istiyor. Bu yönetim kurulu başkanının projenin kurulacağı bölge ve diğer bilgiler için öncelikli olarak hangi bilim insanları ile çalışmalıdır? Arkadaşlar biliyorsunuz ki biz bir bölgenin güneşlenme süresine, bulutluluk süresine bakacaksak o bölgede ya meteorologlara danışmamız gerekiyor ya da arkadaşlar klimatologlara danışmamız gerekiyor. Güneş enerjisini kuracağımız sistem uzun yıllar orada duracağı için benim oranın hava raporuna değil de daha çok iklimine ihtiyacım olacak. O yüzden bu alanda çalışan bilim insanlarına yani klimatologlara ihtiyacımız var demiştik. Hatırlarsanız arkadaşlar kazanım bazlı çalışın derken şunu söylüyordum. Bu sene klimatologlar çıkabilir. Buraya arkadaşlar bir yıldız işareti koyabilirsiniz.
Peki hocam jeolog ne? Jeologlar arkadaşlar yer bilimiyle uğraşıyorlar. Meteorologları zaten biliyorsunuz. Sismologlar da deprem bilimiyle uğraşan bilim insanları diyoruz. Arkadaşlar ikinci soruya gelelim. Şekilde dünyanın güneş etrafına dönüşü gösterilmiştir. Buna göre verilen öncüllerden hangisi veya hangileri doğrudur? Arkadaşlar hemen bir hatırlayalım. Kuzey yarımküre için mevsimleri bir koyalım. Biliyorsunuz ki güney yarımküre tam tersiydi. Arkadaşlar güneşe en uzak olduğumuz zaman da kuzey yarımküre ne yaşıyordu? Yazı yaşıyordu hatırlarsanız. Buradan eksen eğikliğinden de bulabilirsiniz. 21 Haziran yaz diyoruz. Daha sonra arkadaşlar 23 Eylül sonbaharın başlangıcıydı. Kış 21 Aralık'ta arkadaşlar tamamen başlıyordu. En sonunda da 21 Mart'ta da ilkbahar kuzey yarımküre için yaşanmaya başlıyordu. Güney yarımküre içinse bu mevsimlerin tam tersiydi diyoruz. Buradan öncüllere gelelim. Üçüncü zaman diliminde kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanmaktadır. Arkadaşlar üçüncü zaman diliminde kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanıyor. Hatalı olmuş. İkinci öncüle bakalım. İkinci şekilde Türkiye'de gece ve gündüz süreleri eşittir. Hatırlarsanız ekinoks tarihleri vardı. 23 Eylül ile 21 Mart. Bu sürelerde gece ve gündüz süreleri 12'şer saatti. O yüzden bu doğru diyoruz. Üçüncü öncüle gelelim. Dördüncü şekilde güney yarımkürede bulunan Avustralya ilkbaharı yaşamaya başlar. Arkadaşlar kuzey yarımküre için biz bunu yazmıştık. Bunun tam tersi olacaktı. O zaman sonbaharı yaşamaya başlaması gerekiyor. Hatalı olmuş. Dörde gelelim. Birinci şekilde kuzey yarımkürede birim yüzeye düşen güneş ışını miktarı güney yarımküreye göre daha fazladır. Arkadaşlar bunu unutmayın. Bu kazanımlarımız arasında yer alıyordu. Yaz mevsimi olan kısım güneş ışınlarını daha dik açıyla alır. Aynı zamanda arkadaşlar daha dar alana daha fazla güneş ışını düşer. O yüzden buradan cevabım ne çıkacak? Denizli çıkacak arkadaşlar. Güzel sorulardan bir tanesi de bu arkadaşlar. Bezelye bitkisinde uçta çiçek özelliği baskın, yanda çiçek özelliği ise çekiniktir. Bezelyelerde bu özelliğin kalıtımında 3 farklı genotipte birey oluşabilir. Şekilde sadece fenotipleri bilinen bezelyeler çaprazlanıyor. Arkadaşlar fenotipleri nasıl? Uçta çiçek bir tanesi, bir tanesi de yanda çiçek. Hemen hatırlayalım. Birinci çiçek ne olabilir? Heterozigot baskın ya da arkadaşlar homozigot baskın olabilir. İkinci çiçek ne olabilir arkadaşlar? Homozigot çekinik olması gerekiyor. Çünkü yanda çiçek çekinikmiş. Buradan heterozigotla homozigot çekini çaprazlarım veyahut arkadaşlar homozigot baskınla homozigot çekiniği çaprazlarım ve iki tane ihtimal çıkartırım. Hemen yapalım arkadaşlar. Birinci çiçek heterozigotsa Çaprazlamamız nasıl çıkacak? Heterozigot, heterozigot, homozigot, homozigot, çekinik çıkacak. Eğer arkadaşlar çiçeğim homozigot ise, homozigot baskın ise birinci çiçeğim. O zaman ne olacak sonuç? Hepsi heterozigot baskın çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar iki seçeneği de yan yana getirelim. Benim iki ihtimalim var. Ya soldaki olacak ya sağdaki ya da bu ihtimaller üzerinden şıkları değerlendireceğim. A şıkkına bakalım. Oluşan yavru döllerin hepsi heterozigot genotipli ise, yani arkadaşlar birinci ihtimalden, kırmızı ihtimalden bahsediyor. Birinci bezelye homozigottur. Doğru mu? Evet arkadaşlar homozigottur. Bakın baskın vesaire demesine gerek yok. Özellik belirtmiş. Homozigot demiş. Evet o zaman bir doğru arkadaşlar. Bana söylenemezi soruyor. B'ye bakalım. Oluşan yavru döllerin 4'te 3'ü homozigot baskın ise ikinci bezelye homozigottur. Şimdi arkadaşlar 4'te 3'lük bir durum yok burada. Ya %50'ye %50 var ya da arkadaşlar %100 var. O yüzden zaten B hatalı olmuş. C'ye bakalım. Birinci bezelye saf döl ise, yani arkadaşlar birdeki ihtimali soruyor. Oluşacak bezelyelerin fenotipleri aynıdır. Aynı mı arkadaşlar? Hepsi heterozigot. Fakat arkadaşlar fenotip olarak hepsi ne olacak? Uçta çiçek olacak. Bu da doğrudur diyorum. D şıkkına bakalım. Oluşan yavrular arasında çaprazlama yapılırsa homozigot baskın birey elde edilebilir. 1'e bakıyorum elde edilebilir. Çünkü arkadaşlar büyük B büyük B yan yana gelebilir. Doğal olarak ne oluşur? Homozigot baskın oluşabilir. Aynı şekilde ikincisinde de arkadaşlar böyle bir ihtimal var. Birinci ve ikinci yavruyu alırsam büyük M büyük M elde ederim. Ve arkadaşlar D şıkkı buradan da doğru çıkıyor. Bana söyleneni sormuştu. O yüzden B şıkkı çıkacak. Arkadaşlar bu sene mutlaka yine bir çaprazlama sorusu gelecek. Yine bezelyeler üzerinden büyük ihtimalle bir soru gelecek. O yüzden bu sorunun başına da yıldız koyun. Şekilde bir kertenkele türünün bulunduğu ortama nasıl uyum sağladığı gösterilmektedir. Bu kertenkele türü bulunduğu kumulların şekline uyum sağlamıştır. Bu özelliğiyle avcılardan kolaylıkla saklanabilmektedir. Arkadaşlar ikinci resme baktığımızda kumullardan sanki ayırt edilemiyormuş gibi görünüyor. Özellikle avcılardan korunmak için kertenkele bunu kullanıyor. Kertenkelenin bulunduğu ortama sağladığı bu uyumla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Öncelikle arkadaşlar bu uyumun ismi neydi? Adaptasyondu. Adaptasyon canlının zamanla çevre şartlarına uyum sağlaması sonucu meydana geliyordu. Hayatta kalma ve üreme şansını arttırıyordu. Kalıtsaldı. Yani yavrularında da biz bu özelliği görebiliyorduk. Hemen A şıkkına bakalım. Modifikasyon ile oluşan, arkadaşlar modifikasyon değil, hemen geç. Adaptasyon örnektir. Evet doğru bu kısmı. Yavru bireylerde görülür. Evet bu kısmı da doğru. C'ye bakalım. Varyasyon sonucu. Arkadaşlar varyasyonlar aynı tür bireyler arasındaki farklılıklardı. Belki bu da bir varyasyon olarak sayılabilir ama bunun arkadaşlar sebep olarak baktığımızda adaptasyon olduğunu görüyoruz. Bu da hatalı olmuş diyebiliriz.
Mutasyon örnektir fakat kalıtsal değildir. Arkadaşlar mutasyon örnek değil, kalıtsaldır aynı zamanda. O yüzden D şıkkı da hatalı olmuş. Cevabım benim buradan Bursa olacak. 5'e gelelim. Son birkaç yılda gen mühendisi alanında devrim niteliğinde bir buluşa imza atıldı. CRISPR gen değiştirme teknolojisi. Bu teknoloji sayesinde DNA üzerinde meydana gelmiş mutasyonlar, anormallikler giderilebiliyor. Mesela kanserli bir bireyin kolayca tedavi edilebildiğini bir düşünün. Veya daha doğmadan Alzheimer olma potansiyeline sahip bireylerin belirlenebildiğini. Daha birçok alanda kullanabilecek bu teknolojinin genetik hastalıkların tedavisinde, dayanıklı bitki üretiminde, güvenilir GDO'ların üretiminde kullanımı öngörülmektedir. Yukarıda CRISPR teknolojisi hakkında bilgi verilmektedir. Sadece bu metne bakarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arkadaşlar sadece demiş. Benim için önemli olan kısım bu. Yani ben sadece yukarıya bakacağım. Gerisini bilmiyorum. Mesela ben gen mühendisi hakkında bilgim var mı? Evet var. Ama bana diyor ki sadece bu metne bak. O zaman ben yok diyeceğim. Biyoteknoloji hakkında bilgim var mı? Var. Ama bana sadece burası dediği için ben artık onları unutacağım. A şıkkına bakalım. CRISPR teknolojisi canlıların genetik materyali üzerinde çalışmaktadır. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. DNA demiş. DNA biliyorsunuz ki genetik materyaldir. B şıkkına bakalım. CRISPR teknolojisi sayesinde tüm hastalıklara çare bulunabilir. Arkadaşlar unutmayın. Tümü, sadece, hepsi, kesinlikle bunlar söylendiği zaman büyük ihtimalle orada bir soru işareti vardır. Büyük ihtimalle hatalıdır diyorduk. Tüm hastalıklara çare olabileceğini yukarıda söylüyor mu? Hayır, söylemiyor arkadaşlar. C'ye bakalım. CRISPR teknolojisi uygulamaları tarım ve gıda sanayisinde. Bakalım yukarıda GDO demiş. GDO arkadaşlar besinlerde kullanılıyordu. Bitki diyor, tarım, oradan çıkartabilirim. C de doğrudur. D şıkkına bakalım. CRISPR teknolojisinin kullanımı günümüzde tedavisi olmayan bazı hastalıklara umut olabilir. Evet arkadaşlar, Alzheimer'ın tedavisi yok. Bazı kanser hastalarının tedavisi yok. Bu da doğru. Cevabım benim buradan ne çıkacak arkadaşlar? Bursa çıkacak diyorum. Altıncı soruya gelelim. Burada arkadaşlar bir haber sitesinden aldığım bir haber var. İzmir Aliağa Limanı'ndan Manisa'nın Gördes ilçesindeki nikel madencilik şirketine 264 tekerlekli tır ile taşınan 630 ton ağırlığındaki dev kazan görenleri şaşırttı. Kazanın 2 ayda Gördes'e taşınacağı öğrenildi. Yukarıda verilen bilgilere göre mühendislerin bu kazanı taşımak için 264 tekerlekli tır seçmelerinin sebebi aşağıdaki şıklardan hangisi olabilir? A şıkkına bakalım. Asfalt zeminin beton zemine göre daha yumuşak olması. Arkadaşlar bu bir neden olabilir ama benim aradığım asıl neden bu değil.
B şıkkına bakalım. Gazların cisme uygulanan kuvveti her tarafa eşit iletmesi. Evet, bu da doğru bir cümle ama arkadaşlar benim konumla alakalı değil. C'ye bakalım. Cismin kütlesinin artması ile basıncın artması. Eğer bana şunu deseydi 630 ton ağırlığında deseydi ben arkadaşlar belki bunu söyleyebilirdim ama bana tekerleklerden bahsetmiş. O yüzden bu da değil. D şıkkına gelelim. Cismin temas yüzeyinin artması ile basıncının azalması. Arkadaşlar şunu biliyoruz. Katılarda ağırlık artarsa basınç artar. Katının temas ettiği yüzey genişlerse, büyürse basıncımız azalır. Tekerlek sayısı arttıkça yüzeyimiz genişleyecek. O yüzden basıncımız azalacak. Doğru cevabımız buradan ne olacak? Denizli olacak. 7'ye gelelim. Yine güzel bir soru arkadaşlar. Sıvı basıncı ile alakalı. Biliyorsunuz katı, sıvı ve gaz basıncından bu sene soru çıkacak mutlaka. O yüzden bunların üçüne de hakim olmamız gerekiyor. Sıvı basıncı, sıvının derinliği ve sıvının yoğunluğu ile ilgilidir. Kabın şekli sıvı basıncına etki etmez. Yukarıda verilen kapların her birine 2 birim su konuluyor. Kapların tabanında oluşan sıvı basıncı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Arkadaşlar hemen sıvılarımızı yerleştirelim. 2 birimlik ben sıvı koyduğum zaman birinci kap bu şekilde, ikinci kap bu şekilde, üçüncü kap ise arkadaşlar bu şekilde dolacak. Hatırlarsak biz burada sıvının cinsini değiştirmiyoruz. Yani sıvının yoğunluğuyla herhangi bir ilgimiz yok. O yüzden yüksekliğe yani derinliğe bakacağım. Derinliğe baktığımda ise birinci ve üçüncü kabın aynı yükseklikte, aynı derinlikte olduğunu görüyorum. Fakat arkadaşlar ikinci kabın daha az derinliğe sahip olduğunu gördüm. Buradan bir basınç karşılaştırması yaparsak ne olur arkadaşlar? 1 eşittir 3'e, onlar büyüktür arkadaşlar 2'den olur. A şıkkıyla hemen başlayalım. Başlangıçta tüm kap tabanlarında oluşan sıvı basınçları eşittir. Eşit mi arkadaşlar? Değil tabii ki. B'ye bakalım. Eğer ikinci kaba bir birim daha su konulursa oluşan sıvı basıncı birinci kaptan büyük olur. Arkadaşlar 3 birim su koyduğumu varsayıyorum ikinci kaba. O zaman 3 kısımda dolacaktır. Ne olacak arkadaşlar son şekli? Yükseklik yine h kadar olacaktır. Eşit olması gerekiyor. Hatalı olmuş. C'ye bakalım. Yalnız birinci kap ters çevrilirse sıvı tabanında oluşan basınç en büyük olacak. Hemen arkadaşlar bir ters çevirelim. Yüksekliği ne oldu? 2H kadar oldu. O zaman ben şunu söyleyebilir miyim? Birinci kabın şu anlık tabanında oluşan basınç maksimum olacak arkadaşlar. Bu doğru olur. D şıkkına bakalım. Üçüncü kap tabanındaki sıvı basıncı ikinci kaba eşittir. Başlangıçta üçüncü kabın sıvı basıncı ikinci kaba göre daha fazladır diyoruz. Cevabımız buradan ne olacak? Ceyhan olacak.
Arkadaşlar buna benzer çıkmış bir soru vardı. Önemli. Bu konudan da mutlaka soru çıkacak. O yüzden periyodik tabloyu ezbere bilelim neredeyse. Periyodik tablo nötr haldeki elementlerin belli kurallara göre sınıflandırıldığı tablodur. Yukarıdaki periyodik tabloya bakarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Şekilde verilen periyodik tabloda elementler çekirdek kütlelerine göre sıralanmıştır. Arkadaşlar hatırlarsanız Mendeleyev'e kadar biz atom ağırlıklarına göre sıralıyorduk. Fakat Moseley yaptığı çalışma sonucunda artık atom numarasına göre sıralamıştı. Şu andaki kullandığımız periyodik tabloda atom numarasına yani proton sayısına göre sıralı. O yüzden yanlış diyoruz. B'ye bakalım. Bu periyodik tablonun Mendeleyev'in yaptığı tablo ile aynı olduğu söylenebilir. Arkadaşlar Mendeleyev'in yaptığı tablo atom ağırlıklarıyla sıralanmıştı ve belli boşluklar vardı. O yüzden bu yanlış. C'ye bakalım. Eğer tablodaki elementler atom kütlelerine göre sıralansaydı bazı elementler yer değiştirirdi. Arkadaşlar bakın argonla potasyuma bakın. Argonun kütlesi potasyumdan daha fazla. O zaman yer değiştirmeleri gerekiyordu. Hatırlarsanız periyodik tabloda yukarıdan aşağı ve soldan sağa gidildikçe atom numarası artar. Ama argon bir soy gazdı. O yüzden biz bu değişikliği yaparsak hata yapmış olurduk. Yani arkadaşlar bu doğru. D şıkkına bakalım. Bu tabloda Glenn Seaborg'un üzerinde çalıştığı elementler gösterilmektedir. Arkadaşlar Glenn Seaborg hatırlarsanız aktinitler ve lantanitler üzerinde çalışmıştı. Bunları periyodik tabloya eklemişti. Fakat arkadaşlar onlar burada gösterilmemiş diyoruz. Cevabımız buradan Ceyhan çıkacak. 9. soruya gelelim. Evde şalgam suyunu yanlışlıkla mermer tezgah üzerine döken bir öğrenci tezgahı bulaşık deterjanı ile temizlerken şalgam suyunun renginin değiştiğini fark ediyor. Koyu kırmızı olan şalgam suyunun rengi üzerine bulaşık deterjanı döküldüğünde yeşil renge dönüyor. Aynı şalgam suyuna limon suyu damlatıldığında ise koyu kırmızı olan rengin açıldığı görülüyor. Olayı fen bilimleri öğretmenine anlatan bu öğrenci aslında yeni bir asit baz ayracı bulduğunu öğreniyor. Sadece bu metne bakarak asit baz ayraçları ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşabilir? Arkadaşlar sadece bu metin demiş, o zaman bildiklerimi unutacağım. A şıkkına bakıyorum. Asit baz ayraçları farklı pH değerlerinde çalışır. Evet doğru. Ama yukarıda böyle bir şey var mı? Hayır arkadaşlar. B şıkkına bakalım. Asit baz ayraçları etki eden sıvının türüne göre farklı renkler alabilir. Yukarıda renk değişimi var mı? Evet, yeşil renk olmuş, açık kırmızı olmuş. O zaman bunu alabilir. C'ye bakalım. Asit baz ayraçları sadece tükettiğimiz gıdalardan elde edilebilir. Hayır arkadaşlar, birçok kimyasal madde ile asit baz ayraçları yapılıyor ki zaten bunu yukarıdan ulaşamayız. D'ye bakalım. Asit baz ayraçları ortamdaki hidrojen iyonunu arttırır. Arkadaşlar yukarıda böyle bir şeyden bahsetmiyor ve normalde böyle bir şey yok. O yüzden cevabımız buradan Bursa olacak. 10. ve son sorumuza gelelim.
Periyodik sistemdeki elementler artan atom numaralarına göre dizilirler ve oluşan düşey sıralara grup, yatay sıralar ise periyot adı verilir. Bir mühendis yapacağı çalışmalar için periyodik tablodan seçimler yapmak istiyor. Buna göre hangi tercihi yaparsa hata yapmış olur. Arkadaşlar hatırlarsanız gruplardaki elementler birbirine benzer özellik gösteriyor. Bunun bir istisnası vardı. Hidrojendi. Hidrojen normalde ametaldi ama 1A grubunda yer alıyordu arkadaşlar. Daha sonra 8A grubu soy gazlardı. Kolay kolay bağ yapmıyorlardı. Bu özelliği unutmayalım. Periyodik tablonun sol tarafında hidrojen hariç metaller bulunuyordu. Sağ tarafında arkadaşlar ametaller bulunuyordu. Ve bir çizgiyle ayırmıştık hatırlarsanız. Bunlar da neydi? Bor, silisyum, germanyum gibi arkadaşlar elementler de yarı metallerdi diyoruz. Buna göre A şıkkına bakalım. Elektriği iyi ileten bir çalışma yapacaksa mavi bölgeden element tercih yapabilir. Hatırlarsanız elektriği metaller iyi iletiyordu. O yüzden bu doğru arkadaşlar. B'ye bakalım. Dövülerek şekil alabilecek bir cisim yapmak istiyorsa yeşil renkli kısımdan element tercihi yapabilir. Arkadaşlar dövülerek şekil alabilen, tel ve levha haline getirebilen metallerdi. Yeşillere bakıyorum, ametaller görünüyor. O yüzden bu hatalı olmuş. C şıkkına bakalım. Seçtiği elementin diğer elementler ile tepkimeye girmesini istemiyorsa 8A grubundan element tercih edebilir. Evet arkadaşlar, soy gazlar herhangi bir elementle kolay kolay tepkimeye girmezler. D şıkkına bakalım. Parlak bir cisim oluşturmak istiyorsa mavi kısımdan element tercih yapabilir. Hatırlarsak metaller genelde parlaktı. O yüzden bu da doğru. Cevabımız buradan Bursa olacak. Arkadaşlar sorularımız bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Ben bu serinin devamını getireceğim. İnşallah size sınava kadar arkadaşlar 4-5 tane bu şekilde örnek soru çözümü yapacağım. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.